Bu Grönland işi e, ne alemde abi? Yani bu adam e, istiyor mu yani? Burayı nasıl yapacak? Yani bu artık bir şaka olmaktan falan çıktı yani gayet. Kongrede demiş ki mesela Grönland halkına bir mesajım var. Geleceğinizi belirleme hakkınızı destekliyoruz. Grönland'da ulusal ve hatta uluslararası güvenlik için ihtiyacımız var. Sizi zengin edeceğiz. Grönland'ı düşünemediğiniz yerlere taşıyacağız. Sanırım öyle ya da böyle Grönland'ı alacağız. I think. Nedir abi bu adam hakikaten yani böyle bir önce gülüyorduk geçiyorduk, artık iş bayağı kongre konuşmasına kadar vardığına göre ciddi, bayağı ciddi yani.
Tabii canım, ilk, ilk bunu söylediğinde, söylediğinde yaptığımız yorumlar şeydi ya, ya olacak şey değil ya.
Evet gülüyorduk.
Ya ne saçma yani.
Trollük.
Evet trollük yapıyor falan diyorduk, eğleniyorduk.
Hani aynen öyle. Adam kongre konuşmasında mesaj veriyor.
Güldük eğlendik ilk üç gün ama artık iş ciddiye bindi. Yunus.
Ya, ya ilginç olan şey şu, bizim trollük sanmamızın sebebi yıllardır ve seçim kampanyasında kesinlikle bunlardan bahsetmemiş olması. Kanada, Panama ve Grönland seçim kampanyasında hiç yoktu. Seçim kazanıldıktan sonra bu bir yerden çıkarıldı ya da biri söyledi Trump'a şunları piyasaya sun diye. E, ilginç olan kısım şu, Grönland'da diyor ki hani ya seve seve ya da biz zaten alacağız. Yani hani biraz şey gibi. E, oy pusulası koyup evet, büyük bir tane daha koyup evet. Yani başka seçim şansın yok.
Ya Yunus bir şey, daha önce konuşmuştuk ama bir daha hatırlatalım. Burada kaç kişi yaşıyor şurası Grönland? Kaç?
elli elli beş bin civarı.
Bu adam elli elli beş bin kişiye söylüyor bu lafları değil mi, bu sözleri? Onlara hitap ediyor.
Evet ve e, benim ilgimi çeken kısım şuydu. Dedi ki bizim güvenliğimiz için ihtiyacımız var. Ayrıca uluslararası güvenlik için ihtiyacımız var Grönland'da.
Ne demek bu?
Yani her türlü alacağız. E, şimdi bunu bir cümleyle bağdaştırdım ben. O uzun konuşmanın içinde bir şey söyledi. Dedi ki Alaska'ya dünyanın en büyük devasa boru hattını döşeyeceğiz Alaska'da ve buna Japonya, Güney Kore trilyonlarca dolar yatırmaya hazır. Yatırım yapmak istiyor dedi. Şimdi o trilyonlarca dolar yatıracak Japonya, Güney Kore kısmını soru işaretiyle karşılıyorum ama Trump'ın e, Kuzey Kutbu bölgesinde o yeni ticaret yollarına, oluşacak ticaret yollarına sahip olma hevesi, Kanada ve Grönland'ı şimdiden kapatma hevesi, Alaska'ya enerji boru hatları vesaire. Yani sanki önümüzdeki süreçte tüm dünyanın gözü kulağı orada olacakmış gibi, bunlara bir hazırlıkmış gibi geliyor.
Ya Z- Zeynep, bu Grönland'ın başkanı mıydı? Neydi o adam? Var mı onun grafiği? Neydi? Bu, orası bir yani elli bin kişi belediye başkanı mı? Nedir bu adam yani, valisi?
Öz, özerk, özerk bunlar.
Ama Danimarka'ya bağlı.
Ama bağımsızlık referandumu düzenleme hakları var.
Danimarka'ya. Ha, başbakan. Peki Danimarka'nın buradaki söz hakkı ne?
Ee, Danimarka'ya bağlılar mesela şey e, konusunda işte savunmalarıdır vesaire, oraya ana merkez olarak bağlılar. Ama GRÖNLAND istediği zaman bu otonomiyle birlikte bağımsızlık referandumu düzenleyip bağımsızlığını ilan edebiliyor.
Şimdi oranın başbakanı bir açıklama yaptı.
Ahmet Bey.
Dedi ki bu yeni bir açıklama.
Evet.
GRÖNLAND, GRÖNLAND halkına aittir. Satılık değiliz ve asla satılık olmayacağız. Özgürlük mücadelemizi kaybetmeyeceğiz. İlk defa mı bu böyle bu kadar güçlü bir hayır geldi Grönland'dan?
Trump her Grönland'ı gündeme getirdiğinde bunlar da biz satılık değiliz, biz bir ülkeyiz, bizim onurumuz, gururumuz var diyor ama Trump hani bu noktada Ukrayna'yı, İngiltere'yi, Fransa'yı falan aşağılıyor, tokatlıyor. Hani Grönland'ı bence duymuyordur bile.
Peki, peki elli bin kişi referandum yapsalar, tamam Amerika'ya bağlanıyoruz deseler, e, hukuken uluslararası hukuk açısından geçerli olacak mı o?
Ya, o, o kısım yani kaldı mı öyle bir şey onu da bilmiyoruz tabii. Yani yeni bir düzene geçtiğimiz için artık. Mesela Rusya'nın da toprakları olacak Ukrayna'da, şimdi onu da kabul edeceğiz.
Hayır.
Bu, bunu da ederiz herhalde.
Hayır, hayır. Hayır, o ayrı bir şey yani o ayrı bir şey. Hayır, şunu söyleme, şunu sormaya çalışıyorum. Yani Danimarka'nın söz hakkı var mı? Diyelim ki referandum yaptılar, Amerika'ya bağlanıyorlar. Evet. Hukuken, uluslararası hukuk açısından.
Ha, o, orayı, orayı şöyle biliyorum ben. Grönland'ın kendi kaderini tayin etme hakkı var. Yani referandum düzenledi, elli bin kişi oy verdi, otuz bini tamam dedi.
Ha.
Bağımsız olabiliyorlar.
O zaman Trump o yüzden Danimarka ile ilgili bir şey söylemiyor.
Danimarka veto edemiyor mu?
Pardon.
Danimarka veto edemiyor mu bu kararı?
Ha, onu soruyorum işte, evet.
Evet. Bence orada sadece onların kararına bırakmamış.
Neyi ödemiyorlar?
Veto edemiyor mu Danimarka? Böyle bir e, referandum.
Benim, benim okuduğum kadarıyla e, kendi bu otonomi e, çerçevesinde hakları var ama bir daha bakarım Abdülkadir Bey.
Ahmet Bey, yumurta ile ilgili bilgi geldi.
Ha, yumurtayla ilgili.
Ha, Tarım Bakanlığı'na sordum. Yunus, bu senin için de bir müjde. Biz Amerika'ya yumurta satacakmışız. Anlaşma yapılmış tabii.
Öyle mi?
Şimdi
İç piyasa sıkıntıya girmesin.
Dedik.
ha onu da sordum. Fazlamız varmış Ahmet Bey.
Ha, iyi bari.
Yunus şimdi iki, iki bin yirmi beşte on beş bin ton, yani iki yüz kırk milyon adet sofralık yumurta ihracatı yapacakmışız Amerika Birleşik
Türkiye'yi yumurtaya boğarız.
Bir daha, bir daha rakamı verir misin?
Devletleri'ne. iki bin yirmi beş yılı içerisinde on beş bin ton, iki yüz kırk milyon e, adet e, sofralık yumurta ihracatı yapıyoruz. Anlaşma imzalanmış. Haziran ayına kadar partiler halinde gerçekleştirilecekmiş. Ayda ortalama kırk sekiz milyon adet yumurta yollayacakmışız.
Ya bu çok haber değeri var. Bunu ben gördüm.
Tabii tabii.
Amerika Türkiye'den istiyor diye de böyle rakamlarla makamlarla ilk defa duyuyorum.
Şimdi şöyle, e, Tarım Bakanlığı'na sordum. Bizim Kerem var orada. Sağ olsun bu saatte ayakta çocuk herhalde haberi, bu da bizi izliyor. yirmi bir milyar adet üretiyormuşuz Ahmet Bey biz. Senede yirmi bir milyar yumurta.
Yani Türkiye'nin yumurta üretim potansiyeli.
Evet, yirmi bir milyar, on sekiz milyarı iç tüketimde kullanılıyor. üç milyar adetini ihracat yapıyoruz.
Amerika sıkışmış yumurtaya, onlara da iki yüz kırk milyon adet satacakmışız. Yunus dayan, yerli ve milli tavuklar senin için, <laughs> senin için yumurta yaptılar.
Geliyor.
Artık eve on ikili değil otuzlu al. Yani bize yakışan odur öyle. on ikili yumurta mı alınır?
Öyle. Yunus ayrı bir Yunus,
Değil mi Ahmet Bey? <laughs>
Evet abi.
Yunus ayrı bir koli göndeririz herhalde o yumurtaların içerisinde.
Gö- göndeririz, göndeririz.
Bu arada Ahmet Bey, o sizin sorduğunuz soruyu ben sormuştum. Bizde fazlalık varmış yüzde yüz on dört oranında. Yani içeride hiçbir sıkıntıya yol açmayacak. Tersine e, ihracat girdisi olarak ekonomiye bir katkısı da olacak bunun. Böyle bir durum var. İsmail Düker'in buna yapacağı bir yorum hiçbir tavuğumuzu etkilemez inşallah. Bu da
Ya bu şey var mı bizde hani bir e, bu Grönland'ı gösteren bir harita Zeynep?
Yani kaç milyar e, üretilirse üretilsin. Önemli olan bizim çocuklarımızın günde kaç tane yumurta yediğidir.
Paşam ora, orayı, oradaki güvenlik sorununu iyi biliyor.
Evet, evet.
Gelebilir misiniz?
Her aile rahatlıkla ulaşabiliyor mu bu yumurtaya? Yani bunlara da cevap alırsan eğer çok mutlu olurum.
Şimdi bu adam diyor ki, ya çok özür dilerim. Pardon, bir daha söyler misin abi? Ben duymadım.
Kaç milyar yumurta ürettiğimiz tabii ki önemli dedim. Ama önemli olan şu. O yumurtalardan bu çocuklar, bizim çocuklarımız kaç e, günde kaç kere istifade edebiliyor? Her çocuğumuz bir yumurta yiyebiliyor mu? Önemli olan bu. Aileler, aileler o yumurtalara ulaşabiliyor mu?
Şüphesiz.
Amerika tamam satabiliriz, üretim. Ama önemli olan benim ailelerimin çocukları, Türk çocukları, küçük çocuklar o yumurtaları yiyebiliyor mu? Sorun bu.
yiyorlar yiyorlar, siz merak etmeyin.
Şeyi öbür öbür Trump'lı
Yiyorlar diyorsan mesele yok.
Evet.
fotoğrafı getir de bir şey soracağım.
Merak, yani bu seksenlerin doksanların Türkiye'sinden bahsetmiyorum İsmail Bey.
O diğerini hazırlayana kadar. Ee, paşam bu adam şimdi diyor ki
Ya seksenlerin doksanların Türkiye'sinde yine yiyorduk yumurta falan. Ama şimdi hiç yemiyor.
beyler beyler şu Grönland konusunu bir konuşalım. Ulusal ve hatta uluslararası güvenlik için ihtiyacımız var.
Yumurta bitmedi ki.
Şimdi burayı Amerika alırsa nasıl bir güvenlik ihtiyacını karşılamış olacak?
İki bağlamda bu. Birinci bağlam özellikle Grönland'ın kendi bulunduğu yer itibariyle Kuzey Kutup ticaret yollarının üstündeki güvenliğin sağlanması ve Çin'in bu bölgedeki hamlelerinin durdurulması açısından önem var.
Ha. Güvenlik derken onu kastediyor.
Güvenlikten, ticari güvenlik, evet, Kuzey Kutup yollarının.
Ticari güvenliği kastediyor. Ha. Siz daha önce de anlatmıştınız o kutu yolları.
Anlattım bunu, evet, anlattım bunu.
İkincisi ne?
İkinci bağlam ise uzay savaşları denen, yani sonuçta uydularla yapılacak e, olan e, bir gözlem alanı oluşturmak konusunda özellikle Elon Musk'a verilen görev bu. Burada Grönland uzaya uydu gönderilebilecek en kısa mesafe, en ucuz mesafe sağlıyor. Yani Amerika burayı daha uygun olmuyor.
Mesela Teksas'tan gönderse olmuyor mu?
Buna göre bura daha uygun oluyor.
Bura daha uygun.
Dolayısıyla buraya muhtemelen bir uzay üssü oluşturacak Amerika ve bu uzay üssünden daha fazla uyduyu <coughs> gönderip dünyanın bütün noktalarını Eş zamanlı gözetlemek kabiliyetini elde edecek.
Çok güzel oldu.
Şimdi Çin'le bunu yarıştırıyor şu anda.
Çok iyi oldu anlattınız. Çünkü biz yani ulusal hatta uluslararası güvenlik için ihtiyacımız var deyince biz orayı bir kale gibi kullanacak zannediyoruz.
Evet.
Değil.
Değil. Bu özellikle uzay savaşları kapsamında gözlem anlamında söylüyorum bunu.
Ee, bir uzay e, savaşlarında. İki, ticari yolların güvenliği.
İkincisi de ticari, Kuzey Kutup ticari yollar güvenliği. Çin'in bu konuda hamleleri var.
Çin mi buradaki hedef, Rusya değil?
Ee, Rusya değil. Rusya'yı zaten Rusya Çin'e yardımcı oluyor şu anda. Buz kırıcı gemiler falan Rusya tarafından yapılıyor Çin'e. Ama Rusya'yı yanına müttefik olarak alıp Çin'i burada bir şekilde hakim bırakmak istiyor.
Zeynep yazmış zaten altta.
Ne yazıyor?
Grönland'ın altında iki buçuk trilyon dolar var.
Ha bir de bir de para
Bir de tabii orada da e, ekstra, yani burada beklenen şey şu, e, işte e, nadir elementler kapsamında buradan çıkarılacak, orada da varmış.
burada da mı varmış? Ha.
Dolayısıyla nadir elementler kapsamında buradan elde edeceği şeyle Amerika Çin'e karşı bir yeniden hamle yapmaya hazır. Çünkü şu an Çin yüzde kırk altısını bunun kendi bünyesinde bulunduruyor. yüzde doksan işleme kabiliyetini bulunduruyor.
Burada şimdi Grönland bu Trump için ya da A B D için niye önemli? Soğuk Savaş döneminde oraya bir askeri üs mü kurdular?
Askeri üs kurdu. Şu an dört tane üssü var orada aslında.
Var, hala var.
Var. Bunun sebebi de şu: nükleer kabiliyetli balistik ve kıtalar arası füzelerin e, önceden haber alınmasını sağlamak amaçlı.
Denemesini.
Nereden? Rusya'dan atılacak.
Rusya. Bölgedeki bir hava üssünde Amerikan askeri varlığı varmış hala.
Evet, yani oraya mecburen hani yük indiriyor, yük gönderiyor. Yani buradaki radar üslerine.
Grönland'da zengin uranyum, altın, petrol ve gaz rezervleri varmış.
Evet, bunda beklenti bu özellikle, gerçi bunun altına petrol, gaza hani şeyin öncelikle ihtiyacı yok. Nadir elementlere ihtiyacı var. Nadir elementler.
Amerika'ya göre Grönland, Kuzey Kutbu ve Atlantik'teki faaliyetleri için stratejik önemde.
Biraz önce ifade ettiğim, biraz önce ifade
Sizin o anlattınız.
Komutana bir şey sormak istiyorum.
ettiğim konu bu. Evet.
Ya bunun adı Grönland.
Evet.
Yeşil ada, yeşil ülke demek.
Evet.
E buzul kaplı, bunun adını niye yeşil ülke koymuş İsveçliler, şey Danimarkalılar?
Yani artık ben hani onunla ilgili bir etimolojik şeyine bakmadım.
Hayır, bir fikriniz var mı anlamındasın?
Bakma, yok fikrim yok, bakmadım.
Peki.
Yani aynen dediğiniz gibi.
Bana hep tuhaf ki.
Google'a yaz abi paşama soracağına.
Google'a Google bilir mi bilmiyorum. Yeşil.
Yalnız burada komutanım şu da söyleniyor.
Ya buzul yere niye yeşil ada demişler?
Bu iklim değişikliğiyle beraber hani buzulların erimesiyle buradan yeni değil mi? Ticaret yollarının oluşacağı.
Tabii tabii Kuzey Kutbu'nu aşan ticaret yolları. Kuzey Kutbu dediğimiz hikaye şu.
Evet. Yani o açıdan da çok önem taşıdığı.
Şurası işte, şuradan gelecek yollar. Yani şuradan itibaren gelecek yollar. Bakın şimdi şuradan yol var. Bunu Rusya kontrol ediyor.
Evet.
Rusya buradaki üst bölgelerinde sağlamlaştırdı. Şurası Novaya Zemlya adası. Bu ada komple şu anda Rusların radar ve e, füze üssü haline getirildi. Dolayısıyla Rusya burayı kontrol ediyor. Çin ise geleceği nokta şu istikametten şu yolu kullanmak istiyor.
Yani Amerika'yı Çin'i aslında bir çevrelemek istiyor Grönland üzerinden.
Bu Çin'i tabii ki yani asıl hedef Çin hep.
Yani bana şu basit bir şekilde şunu anlatabilir misiniz?
Evet.
Trump bu Grönland'ı alırsa Çin'i nasıl engellemiş olacak ya da kendini nasıl garantiye almış olacak?
Çin'in bir kere kendini şöyle, yani e, burada Çin Doğu kabul ediyoruz burayı doğal olarak. Çin'in yani bu bölgede kendine yönelik olacak bütün faaliyetlerini erkenden haberdar olma kabiliyetine sahip olacak.
Gözetleme.
Hmm.
Yani çünkü şundan endişe ediyor Amerika.
Gözetleme.
Kıtalar arası balistik füze kullanılırsa benim güvenliğim tehdit altına girer.
Ha, o yüzden ulusal ve uluslararası güvenlik.
O yüzden tabii yani şu anda çünkü Çin elindeki nükleer başlıklı kabiliyetini süratle artırıyor. Şu an bini geçti. beş yıl içerisinde bin beş yüze ulaşacağı söyleniyor. Yani Çin süratle nükleer kabiliyetini artırdığı için, bir de tabii bugün yazdığım bir yorum vardı. Bunu da burada ifade etmekte fayda var. Çünkü e, önemli bir konu. Çin savunma bütçesini iki yüz elli milyar dolara çıkardı. Ama bunun şu önemi var. Amerika'nınki şu anda dokuz yüz milyar doları geçti. bin yirmi dolar, bin bir trilyon doları buldu.
Dört.
Ama Çin iki yüz elli milyar dolarlık savunma bütçesiyle kendi elindeki kapasiteyi ucuz kullandığı için bir trilyon dolarlık bir katma değer oluşturuyor savunma bütçesine. Dolayısıyla Amerika ile aslında üretilenle kafa kafaya gidiyorlar.
Peki.